Teşekkür ediyorum otel sahiplerine de. Gerçekten çok güzel ağırlandık. Şimdi nereye geldim? İlk durağım tabii ki belediye. Emlakçı değilsin ama belediyede ne işin var? Arkadaşlar, sizlere bunu alın diyorum değil mi? Alır mısın diyorum hatta. Ama alacağınız zaman da yine şunu sorun. Buranın belediye ile alakalı durumu nedir, ne değildir, değil mi? Aslında işim olmaz da hani ben sunarım, ister alırsın, ister almazsın, sordurursun. Ama yine de iyilik olsun. Bir gideyim belediyeye şimdi. Şöyle İmar Müdürlüğü'ne geldik. Telefonları şimdi bırakacağım. Aha da geldik. Bursa Osman Gazi. Evet, şimdi arkamda sırayı bekliyoruz. Ve dün paylaştığım o harika iki katlı, hatta üç kat rahatlıkla yapılabilir yerle alakalı. Burayla alakalı herhangi bir yoldan çekme var mıdır? Herhangi bir sorun teşkil eder mi? Burası gerçekte de yüz beş metrekare mi? Yoksa yan parselden alındı mı? Bunları canım istedi, onun için yapıyorum. Sizlere iyilik olsun. İmar Müdürlüğü'nden şimdi çıktım. İki buçuk kat yerle alakalı herhangi bir sorun e, yok. E, yoldan çekileri falan tamamıyla temiz bir şekilde yapılmış. Burası ada olarak e, bir alışveriş merkezine ileride dönüşebilir, bir dönüşüm gelebilir komple. E, burayla alakalı e, rahatlıkla gidip burayı sahibinden satın alabilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. İmar Müdürlüğü'nden de temiz kağıtları dahil, e, oradaki görevlilere hepsini sordum. İçiniz rahat olsun. Burada mahallenin girişinde Besaş e, ve benzeri Seyhanlar Market var aynı zamanda. Mahalle şu şekilde.